Yalnız Beni Sev ikinci Bölüm Fragman Analiz. Yeğeni amcasına selam verince amcası babasının nerede olduğunu soracaktır. Yeğeni onun geldiğini söyleyecek, biz zaten geç kaldık diyecektir. Üniversiteye gittiğini söyleyecektir. Amcası kutsal ayetler okumasını isteyecektir. Neredesiniz arkadaşlar diyerek çağıracaktır. Babası Mahenk'e zaten geç kaldıklarını, çabuk olması gerektiğini söyleyecektir. Şamşir Mahenk'in mahallesine gelip arkadaşlarına düzgün bir video çekin, iyi görünüyor muyum diye soracaktır. Videoyu yapmadan önce elinde telefon olan birini görürse bu hayatının son videosu olur diye tehdit edecektir. Amcaya gelip kızının adına hayır işi yaptım mı diyecektir. Sadece kapattığını söyleyecektir. Amcası da ne demek istiyorsun diye soracaktır. Hayırseverlik olduğunu söyleyecektir. Kızın adına hayır işi yapıyor musun diyecektir. Neden deyince cevap vermesini isteyecektir. Şamşir ise ona aşık oldum, o yüzden hoşlanıyorum diye anlatacaktır. Ve eğer birini severse onun adına sadaka vermesini tekrarlayacaktır. Yoksa nazar değebilir diyecektir. Amca kendilerinin saygın olduğunu, buna gerek olmadığını söyleyecektir. Suçlu olmasa bile kendisinin burada konuştuğunu ve saygın bir adamım diyecektir. Manzaranın onun için bir şey ifade etmediğini söyleyecektir. Ama onları mutlaka etkileyeceğini anlatacaktır. Sonrasında endişelenmemesini, yani gidelim içeride konuşalım diyecektir. Çay içip barışçıl bir şekilde konuşuruz diye bahsedecektir. Aslında uzun süre ayakta görmeye dayanamazsın diyecektir.